Ulan bu son. Allah çarpsın bu son. Ha, bir kafamı patlatmadığın eksikti.
Pardon abi ya. Ne çabuk geldin ya. Sen ne yapıyorsun? Dışarıda mı yatıyorsun?
Zevzek zevzek konuşma lan.
Ya atladık taksiye, arkamızdaydı herifler. Ama ben taksiciye bir iki numara yaptırdım. Atlattık bence, biliyor musun?
Ha, atlattın. Ben motorla geçtim onları. Adam toplamışlar, öyle geliyorlar lan. Hadi bu manyak, bu sapık. Sen niye buna uyuyorsun oğlum?
Ne yapayım, çağırdı.
Ulan kelin merhemi olsa kafasına sürer. Çağırıyor geliyoruz. Ambulans mıyız lan biz? Cengo sana diyorum lan.
İyi lan. Bu kadar adama biz girmeyiz bile değil mi Ali abi? Sen iş bitince söyle bize.
Yok yok. Sen de gir. Neme lazım?
Ne bok yiyeceğiz lan şimdi Cengiz? Senin ağzın laf yapar değil mi? Bir şey söyle.
Ayıp oluyor ama.
Ya bu kadar laftan sonra da gitmedilerse artık. <laughs> Lan Cengo, ölümümüz senden olacak. Yok mu son sözün?
Bir tanesiniz be.